Merhaba arkadaşlar, Detayli Öğren'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle Alzheimer hastalığının nasıl olduğunu öğreneceğiz. O zaman gevezelik yapmadan hemen başlayalım. Arkadaşlar sağ üst köşeye bakın. Bakın normal insan kafası iken Alzheimer çok kötüleştikten sonra böyle gözüküyor. Yani bu beyin korteksinin üstündeki hücreler kayboluyor, işlevleri gidiyor ve yok oluyor ve bu şekle geliyor. Şimdi başlayalım. Normal insan kafanın korteksinden başladık. Bir nöron veya sinir hücresine girdik. Bu sinir hücresinin hücrenin zarına yani membranına girdik. Burada APP denilen bir protein var. Bu proteinin işlevi hücreyi temizleme, koruma, tamir etme gibi bir işlevi var. Şimdi gelin bu APP bütün proteinlerde olduğu gibi bu protein de kullanılır ve biter. Ve artık bu protein bittikten sonra enzimler veya başka şeyler bunu hücreden atar. Bunların şekli bir şekli kesmektir proteini ve bunda da kesme şekline girer. Ve bunu yapan enzimlerden iki enzimden bir tanesi alfa sekretaz ve gamma sekretaz olarak geçer. Ve bunların çıkarttığı ortaya ekstra parçalar çözülebilirdir. Ama eğer ki gamma sekretaz yerine beta sekretaz veya alfa sekretaz yerine beta sekretaz gelirse ortaya çıkan ekstra parça çözülemez bir şekilde geliyor ve bu şimdi bu çözülemez olunca bu bir yerde toplanması lazım ve bu hücre dışında toplanıyor. Bir tanesi amiloid beta monomer olarak geçiyor. Öbürküsü beta amiloid plak olarak geçiyor. Bunlar dışarı yapışıyor ve hepsi beraber geliyor geliyor toplanıyor ve plak oluşturuyor hücre dışında. Bakın burada boş yapmışım, anlatmışım. Neyse. Şimdi bu gördüğünüz gibi bakın burada bir tane hücrenin dışında toplanmış. Ve bu nelere sebep olabilir? Bir, bu iki tane nöron arasına giriyor ve iki nöronun arasındaki iletişimi, elektronik sinyali durdurabiliyor. Ve tabii ki bu impaired memory function yani hafıza kaybına sebep oluyor. İkinci sebep ise angiopati dediğimiz damarlar arası veya bir damar üstünde plak toplanması ve bu beyin kanama riskini çok yükseltiyor. Yanında gördüğünüz gibi şurada fosfat grupları falan bir şeyler var. Bu amiloid beta plak dediğimiz şey sadece düğüm ve direkt etki yerine başka enzimler aktive ederek de işliyor. Kinaz denilen bir enzim yani aktive ediyor. Ve bu aktive eden kinaz enzimi fosfat grubu vardır üstünde. Fosfat grubunu gidiyor sitoskeleton mikrofibrillerin üstündeki tau denilen proteinin üstüne gidip koyuyor fosfatlarını. Tau proteinin işlevi bu skeleton, sitoskeletonun yani işlevinin çalışması için yardım eden. Ve bu tau proteine gelince fosfat tau proteinin çalışmamaya başlıyor ve mikrofibriller çalışmıyor. Çalışmayınca ne demek? Hücrenin çalışmaması demek, sinirin iyi çalışmaması demek ve apoptosis yani hücre ölümü denilen şey oluyor ve sinir hücreleri ölüyor. Yani sadece bir plaktan dolayı bütün hepsi ölüyor. Ve şimdi hemen bir özet geçelim. Alfa sekretaz yerine Beta sekretaz gelince ne oluyormuş? Veya gamma sekretaz yerine beta sekretaz gelince ne oluyormuş? Çözülemeyen bir ekstra parça çıkıyor ortaya. Bunlar toplanıyor, gidiyor plak olarak duruyor. Şey dışında. Neyi dışında ya? O ağzım karıştı. Hücre dışında toplanıyor bu çözülemez şeyler. İki hücre arasına giriyor plak dediğimiz bu şeyler. Veya gidiyor beyin damarlarını gidip kapatıyorlar. Veya kinase enzimini aktive edip sonra gidip bu tangle, düğüm dediğimiz şeyi yapıp apoptosis, hücre ölümüne sebep oluyor. Yaşlar 60 ve 65 arasında %1 olarak gözükürmüş Alzheimer. 85 veya üstünde ise %50 kadar gözüküyor. Bu tabi emin değiliz bu hepsinden. Ama böyle bir ortama çıkmış. Genetik olarak sebepler APO geni dediğimiz ve E4 alelinden. APO geninin işlevi nedir? Bu beta amiloid plakları çıkan şeylerin kırılmasına sebep yapıyor. Ama bu E4 aleli çok iyi çalışmayan bir alel olarak gözüküyor öbür alellerle karşılaştırınca. Bundan dolayı hem anne hem babadan bu aleli alanlar genetik olarak Alzheimer olmasında gerçekten çok daha normalden daha bir şansları var. Neden Down sendromlularda daha fazla görülürmüş? Şimdi arkadaşlar bu APP proteini 21. kromozomun üstünde ve Down sendromlarda 3 tane 21 kromozom olduğundan dolayı Down sendromlarda daha fazla APP proteini olması bekleniliyor. Bu ne demek? Daha fazla beta plak demek. Daha fazla beta plak demek Alzheimer riskinin yükselmesi demek. Böyle. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Türkçe bulunamayan videoların çoğunluğunu yapmak için buradayım. Lütfen benim e-mailimi veya bu videonun altına yorumlar yazabilirsiniz. İstediğiniz şeyler üstünde size yardım edebilirim. İyi günler. Umarım ki yararlanmışsınızdır bu videodan. Bir dahaki görüşmek için görüşürüz.